Hi guys. Yunus oturuyorsun.
Hay. Tabii. Az, az
Şimdi hızlı ne yapacağımızdan bahsedeyim. Burada Atabey'i kestik en son. Atabey'in işte şeyini aldık. E, kafasını yerleştirdik falan filan. Atabey'in özelliğini aldık. Neydi? Bataklık anahtarı vermişti bize. Bataklık anahtarlarınız yanınızda değil mi?
yanımda.
Tabii tabii.
Tamam. Bataklık denen bölgeyi keşfedeceğiz. Bu bölüm sadece keşifle geçecek büyük ihtimalle. Bataklıkta büyük ihtimalle yeni moblar, canavarlar, bir şeyler vardır. Bu anahtarlarla ne yapılıyor? Yeni canavarları keseceğiz. Yeni işte bitki mitki var mı? Ağaç türü var mı? Gibisinden gezineceğiz. Yunus bir bataklığı bulmuştu zaten. Atabey'i kesmeden önce. Yerini biliyor bataklığın. Bizi götürüyor.
İyi ya. Şunları keselim de sonra peşliyorlar.
Bakır madeni diye heyecanla bir üstüne atladım değilmiş. Ah!
<laughs>
Madene ihtiyacımız var mı ya? Her zaman.
Hoşuma gidiyor. Hoşuma gidiyor.
Ben, ben eğiklerin gücünü yanımda istiyorum. Ağaç.
Bende hala Atabey'in gücü var.
Şurada ve dikenler.
Aman.
O ne lan?
Ya. Bundan kestim işte ben.
Neymiş bu? Ne çıkıyor bundan? İç organlar.
Uh.
Eyvah bataklık. Topla topla iç organ topla. Kütük. Köknar. Bunlar olan ağaçlar zaten. Bu dev ağaçları kesebiliyoruz mu ya? Ay burası habis bir yer bu oğlum. Bunlar vuruyorlar da ha. Mantar mı o?
He. Taş. Bu ne? Bu ağaçta bir şey çıkmıyor. Bunları kesemiyoruz herhalde.
Kadim ağaç.
Baltayla bir vurayım bakayım. Bir şey olmuyor.
Aa, burada kadim ağaç var.
Ne veriyormuş?
Kadim kabuk.
Aman aman aman.
Kadim kabuk ya. Alınca böyle bir şey yapabiliyorsun diye çıktı mı solda?
Dedi ama o kadar hızlı geçiyor ki göremedim. Lan bu ne lan?
Versene ben de bak. Aa bok.
Bob.
Aa, balgam attı.
Bak bir de leech diye bir şey var.
Hiç.
Büyük ateş. Büyük ateş yapılabiliyormuş.
Kan torbası. Şarap özü. Buz direnci.
Ba- Balçık bombası yapabiliyormuşuz.
Aman aman aman. Uh, vuruyor be bunlar. Uh. Öleceğiz be.
O.
İmdat be.
Nerede bir ok atan var? Göremiyorum.
Legolas gibi atıyor şerefsiz.
<laughs> Kaçtı bak.
Vallahi kaçtı.
Yunus çok geliyorlar.
Allah. Öleceğiz lan.
Bunlara bu oklar falan çok az işliyor ya.
Okçular. Okçuları fena ya. O. Bak bir tane aralardan iskelet gelmiş. Lan okçuya bak.
Var var var.
Şimdi bir saniye.
Şurada yeşil bir şeyler var.
Dur dur. Gitmeyin. Şu zaten daha önceden bende olan şeyleri bir atayım. Şu Draugr avı ganimetini aldım. Yunus'cum şu kadim ağaçları bana bir atsana bakayım ne veriyormuş.
Büyük ateş, büyük ateş.
Kadim kabuk. Büyük ateş yapabiliyorsun. Hmm, güzel. Sende de bir şey var dur. Ondan da ver bana ona da bakayım.
Bende ne var be?
Bilmiyorum bir şey geldi ya sana.
Gelmedi kardeşim bir şey. Büyük ateş dedik işte.
Ha, okey okey tamam. Bende şey var bak. Balçık çıktı bu yeşil bir şey çıktı ya.
Oh.
O ne lan orada?
Eyvah. Uuu zehir. Lan dört dört vuruyor. on beş saniye diyor. Öleceğim lan.
Vallahi ben de öleceğim.
Aa vallahi öleceğim.
Oh! Oh! Öldüm.
Aa ölüyorum. Bit lan. Aa vallahi bitti. on canım kaldı.
Tam canın dolsun şurada.
Balçık bombasına bakalım derken
<laughs>
geberdik.
Gülünç.
Bu ne lan? Rün taşı diyor.
Oku.
Çağlar evvel Valheim ırka sahip. Irkın mensupları semaya uzanan dev kuleler ve değerli madenlere ulaşmak için toprağın derinlerine.
Şu arkadan bir canavarlar bir şeyler geliyor gene. Nesin sen orada ya? Bak Leech diye bir canavar var. Gördün mü onu Yunus?
Ha?
Ama oklar çok az vuruyor bunlara ya. Bunların başka bir... Yani ateşli ok mudur artık nedir? Bir şey vardır. Şu Leech'i yakalasak. Allah Allah! Bu mu zehirlemişti sizi? Ölmeyeyim lan.
Hayır. Bu değildi. <laughs> Bizi Bob zehirledi. Al bak kan torbası. Neredesin?
Şarap özü. Kan torbası. Hmm. Gene geçti hızlı. Çok göremedim. Neyse dursun. Ne yapalım? Bataklıkta ilerleyelim mi? Uğur bekliyoruz doğru.
Ne bileyim.
O zaman yine bataklığa gidiyoruz. Şu sosisleri yap. Bu, bu aa, neymiş bu ateş bu oğlum? Ne oluyor bunda? Yemek pişirebiliyoruz mu bunda?
Ama alevli ok var ya beter ediyor ha.
Şu sosisten yesem. Harbi mi? Biz de mi yapsaydık ya?
Ben yaptım.
Ben yapmadım. Neyse. Geliyorum. Oğlum sosis, çorba bir de reçel yedim. Canım kaç olacak çok merak ediyorum.
Benim az önce işte yüz otuz oldu. yüz yirmi sekiz oldu.
yüz otuz mu? Çok iyi. Keşke alevli ben de yapsaydım ya. Neyse.
Anahtarla mı açtın orayı?
Yüksek ihtimalle anahtarı o var diye açılmıştır.
Aynen. Ama anahtarı
Şimdi buraya giriyor muyuz?
Aa! Girdim yanlışlıkla. Çıkayım mı geriye?
Girdim. Batık mezarlar.
Bat batık mezarlar. Dur şu canım da olsun biraz ya.
Tamam. Sarı mantar. Kalkanımı da elime alayım da. Birlikte birlikte abi.
Buraya girdik ama çıkabilir miyiz bilmiyorum.
Çıkarız çıkarız, canı dolsun. Sosisin var mı Uğur?
Yok.
Dur kanka atayım.
Ah.
Aman.
<clears throat> Sosis.
Demiri nasıl yapıyoruz ya?
Demir madeni bulacağız herhalde. Sosis ee, reçel ve çorba içince yüz otuza dayanıyor canım.
Çok iyi.
Habis habis sesler geliyor ya.
Şu ıslaklığımız da geçse. Şuraya bir ateş yakamıyoruz mu? Hızlı.
Bir yeşil ateş <laughs> yanıyor yanımızda ama bir işe yaramıyor galiba.
Benim de taşım yok. Taşı olan var mı? Bir tane.
Yok.
Ya şu kemikleri alın benden. Al Uğur abi.
Kardeşim ben torba mıyım bana bunları atıp duruyorsun?
Sendeki kadim kabuklu, kabukları seversin.
Lan bende yok be kabuk mabuk.
Tamam ben aldım, onu da aldım.
Sen, sen seversin kabuk. Dört farklı ok var şu an üstümde.
Hangisini attığını da seçiyorsun?
Sağ tıkla.
Hmm. Hadi mi?
Hadi gidelim.
Sol, soldan mı?
Bismillah.
Önde kalkan elinde olan, öndeki ok var elimde.
Bu ne abi?
Buraya vursam mesela. Bir şey olmuyor galiba.
Bir şey olmuyor.
Aa yine sarı mantar.
Çamurlu hurda yığını vursanıza.
Eyvah.
Aynen buralara vuruluyor. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Burada demir.
Bak hurda demir çıkıyor yine. Bundan demir yapacağız herhalde. Verin bakayım hurda demiri. Ben de vurayım.
Eyvah blok.
Allah!
Kanka orayı açma, orayı açma. Şuradan bir girelim de.
Açmayayım.
Ne oldu? Bir şey zehir attı bana.
Ananı avradım. Çok vuruyor bu be.
kırk iki vurdu demirle. Ya canımız yarılandı ya.
Ay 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 ay.
Aa!
Ay Bob. Ya.
Öldüm ben.
Bob yine zehirledi bizi.
Ben öldüm abi. Sıkıştırdılar beni burada.
<laughs> Uğur'a bak.
Belanızı be.
Öleceğiz ki.
Kardeşim o şeyi yapmamız lazım.
Bu zehir direncini şey yapmadan giremeyiz ya buralara.
Aa! Bob değilmiş, Blob'muş ya.
Ne sikimse ama.
Blob. Blob ne yaptın? <laughs> yirmi beş canla nasıl geleceğiz bu işe?
Ben
Ben geldim.
Aman diyeyim kanka bak hemen al pılını pırtını yanıma gel. Kıyafetini falan giymen lazım.
Aman.
Yemek yemen lazım.
Uğur abi burada bir bakır yatağı var.
Dışarı çıktım.
Dışarı da çıkma. Yanıma gel.
Allah Allah. Yok yok.
Yanıma gel.
Kötü fikirmiş <laughs> geri döndüm.
Yanıma gel kanka. Kıyafetlerini giy, yemek ye. Yemek verebilirim. Azsa.
Bu sis fena bir şeymiş ha.
Tabii lan bak altmış sağlık diyor. kırk kondisyon diyor. bin altı yüz saniye.
Anında dolduruyor yani.
Allah'ım sen beni bu bataklığın şerrinden koru ya Rabbim. Ya Rabbim. Takla atarak kaçtım lavuktan. Aman aman. Oh.
Yalnız burayı iyi ki açmamışım ya. Bir de burayı açsaymışım. Tamam mı?
Eşyalar.
Sen de giyin. Yemeklerini ye. Canlarınız dolsun girelim.
Bu ne solgun kemik var benim cebimde. Ne bu ya?
Ver bakayım onu da ver. Ne yapılıyormuş?
Neredesin?
Yazıyor mu bir şey solgun kemikte?
Yıllanmış odun misali iç içe geçen dev bir kemik. Aldım bunu.
Hmm, yazmıyor. Tamam dursun. Hadi mi?
Sarı mantarları da al.
Hadi.
Burası boş. Bunlara ne oldu oğlum? Ölmüş bunlar. Acayip acayip sesler geliyor. Şu arkamız açılıyor. Önce buraya mı gidelim? Aç kankam. Sendeyiz. Yanlış.
Lan deri hurdası çıkıyor anasını satayım.
Blob görürsem arkama bakmadan koşarım yani.
Blob yukarıdan düştü oğlum.
İşte gö gö <laughs> görürsem arkama bakmadan koşarım.
Eyvah solgun kemik.
Ha, yol değil ya. Bitti bence, bitti mi?
Aynen.
Tamam. O zaman arkaya. Böyle böyle.
Bura var. Ha bura yokmuş.
Burası açılıyor ya. Kapı burası. Tavanlara bakın, tavanlara. Blob yapışıyor galiba tavana.
Hanım ben.
Hazır mıyız?
Benim enerjim bitti. Ben geriye çıkacağım.
Öyle, aynen onu diyecektim ben. Sen git kanka geriye hemen. Tamam git. Eyvah. Solda okçu
Hey okçu.
Draugr var. Tavana bakıyorum. Blob mulop yapışıyor.
Çekil çekil. Önümden çekil.
Tamam, o orada tek ya, bunu keseriz. Vurulmuyor buna ya. Oyun bug'landı.
Burada kehribar var, alamıyorum.
U. Burada demir on sekiz tane.
Aman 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 aman.
Ay, yüzerek geçiliyor buradan.
Al.
Şu so- sağa gidelim.
Aa, blob.
Yemin et. Ona ateş atsanıza.
Vallahi billahi.
Ah.
Hiçbir şey olmuyor.
Allah!
Ay Draugr.
Yakıyor.
Arada kaldım. Yunus kes şunu.
Ay. Blob'u öldürdüm, Blob'u. Al, balçık bombası yapar.
<laughs> Salak herif. Ya gene mi bundan? Tamam. Solgun kemik. Bunları kesin işte. Bunlardan çıkıyor. Uf, on üç tane şey. Uuu, ne lan bu? Zehirli ok.
Ne o? O.
Kehribar inci. Biraz zehirli ok atayım bakayım ne olacakmış. Lan üstüm çok doldu, taşıyamıyorum. Her şeyi bana atıyorsunuz. Neyi atacağım şimdi? Ağaçları atacağım.
Eyvah, yemek yemem lazım.
Uğur kaç geriye.
Uh.
Bir ok atmayın ya. O kırk vuruyor zehirli ok. Çıkmaz yol. Burası da çıkmaz. Buradan şu incileri alsanıza, kehribar incileri.
Aldım.
Gelin gelin, burada yol var.
Her yerde yakut var. Ağlama yakut.
Boş yerimiz yok.
Geliyorsunuz mu?
Abi ben aldım yakut. Ama
Demir başlı ok var. Para var. Sikke var. Bunları alın abi.
Sike. Abi biz de burada bir yol açıyoruz ha.
Ha tamam, o zaman açmıyorum burayı.
Eyvah blok.
Görmüyorum.
Allah.
Aa!
Ama. Oh.
Allah. Allah.
Aa, bu elit fena bir şey ha. Ha, elit değilmiş bu.
Öyle mi diyorsun? Ya bu zehirli ok acayip ya.
Zincir. Demirden bir zincir halkası.
Eyvah.
Ocak körüğü ve asılı mangal yapılabiliyormuş.
Uh.
Aman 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 aman.
Buradan devam ediyor burası.
Ha, burada da hurda yığını var.
Tamam, Uğur'la devam edelim. Geri döneceğiz zaten.
Yok kaldık.
E, e, edilmiyor galiba.
Tamam, burada yığınını açıyorum o zaman. Biraz da ben açayım, çekilin. Blob.
Allah zehirledi beni. Lan full candaydım. Gebereceğiz ya.
Tamam.
doksan canım vardı, otuz kaldı ya.
Oğlum bitmeyecek galiba lan bu şey.
O yol değil galiba o.
Sarı mantarları da topluyorum, ışık gidiyor. Kızarmış nek kuyruğunu buraya kim attı ya?
Chest'te mi?
<laughs>
Chest'teydi o.
Tamam.
Şimdi buradan gidilmiyor mu?
Buradan gidilmiyorsa bir benim açmaya çalıştığım yer kaldı.
Gidilmiyor.
Burası. Açıyorum.
Bu mu ya? Sarı mantara mı geldik?
Bitti herhalde.
Bu mudur? Galiba budur. Geldiğimiz yere yanlış gidiyoruz.
Buradan git.
Yanlış tarafa geldiniz oğlum. Buradan gitmemiz lazım. Çıktım.
Gidelim mi de şu de- demirleri işleyelim mi?
Eyvah, gece olmuş.
Aman aman aman.
Değil mi?
Aynen gidelim abi. Ne yapılıyor bir bakalım. Demirle memirle. Bu kayıt da bu kadar olsun. Çok uzamaz.
Körük mörük diyor, bir şeyler diyor.
Şimdi mekanımıza geri döndük. Neredesiniz ya?
Deve dikeni topluyorum.
<laughs> Deve dikeni topluyorsun. Neden? Şey mi yapacağız?
Ne yapacaktık deve dikeniyle?
Zehir direnci mi yapacağız?
Zehir direnci yapacağız ha.
Onsuz sanki bataklıkta gezmek biraz zor olacak gibi. Ateşli ok yaptım ben de yüz yirmi tane. Ateşli oklar bayağı vuruyor gibi geldi Dragurlara.
Ha, aynen.
Ocak körüğü yakmak için şey istiyor.
Hı. Ocak körüğü neymiş? Nereden yapılıyor? Nereden yapılıyor?
Ocak geliştirme için bu.
Ha.
Ama üç zincir var, dört istiyor.
Bende niye çıkmadı lan o?
E, zinciri almamışsın hiç o yüzden.
Ha, çıkmış ya.
Koydum buraya.
Aynen, ocağımızı bununla geliştireceğiz demek. Yani, tamam. Ocak geliştirme işini bulduk. Bu bölümlük bu bölümü kapatacağım da şimdi. Onun haricinde ne lootladık ya biz? Draugr var. Blob muydu lan? Bu pis yaratık.
Ha, zehir atan.
Slime'a benzeyen.
Evet.
O pis yaratıklar var.
Allah onu bildiği gibi yapsın.
Bayağı zehirliyor. Onun haricinde zincir bulduk. Kan torbası. Burada demir bulduk. Onu işleyeceğiz ama nasıl işleyeceğiz bilmiyorum. Ee, solgun kemik diye bir şey bulduk. Zincirler, kadim kabuklar falan filan. Başka yeni bir şey. He, balçık bulduk. Onda da balçık bombası yapılıyormuş ama on tane lazımmış. Balçık bombası yapmak için. Bizde altı tane var. Onu da bir sonraki bölümde yaparız. Bu bölümü ben yavaştan kapatayım. Şu devasa ateşi yapmayı bulduk. Bir miktar bataklığı keşfettik diyebiliriz. Zindana girdik hatta. Tam olarak keşfettik mi bilmiyorum ama şu, ya şu kadar yer gezdik aslında.
Zindan.
Bu zindan, zindanlarda başka bir şey var mıdır ya da bataklıkta sizce, yoksa tamamını görmüş müyüzdür?
Vardır illaki.
Değil mi? Kadim ağaç var. Falan filan.
Zaten bir demir yatakları falan olması lazım ya.
Neyse. Demir yatağı yoksa ve sadece o şekilde toplanıyorsa işimiz çok zor bu arada.
Doğru.
Değil mi?
Tabii.
Neyse, ben videoyu kapatayım artık. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki bölümde yine bataklıkta dolaşırız. Zindanlara girmeye devam ederiz. Artık e, neler yapılacağını bilmediğimiz için keşfede keşfede ilerleyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.